Hemen buyurun.
İyi akşamlar diyelim
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
efendim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Buyurun.
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi, sağ olun.
Biraz
Arkadaşınız
Teşekkür.
konuşalım. Neler yapıyorsunuz?
Vallahi hiç konuşmayalım.
Nasılsınız?
Arkadaşımızın doğum günündeydik, çıktık, eve gidelim.
Hı hı. Sizi de göremiyoruz Alina Hanım aslında ama biraz sohbet edelim.
Yo, ben sizi görüyorum.
<laughs>
Oyunculuğu bıraktığınız söyleniyor Alina Hanım ama doğru mudur?
Aşk olsun.
Evlilikten sonra oyunculuğu
Çok teşekkür ederim.
Kart var.
bıraktı dendi.
Aşk olsun, onlar sizin söylediğiniz şeyler.
Araç kartı var.
Araç kartı var.
Dönecek misiniz peki tekrardan?
Tabii ki. Konuştuk bunların hakkında zaten.
Var mı peki okuduğunuz yeni projeler?
Evet var tabii ki. Olmaz olur mu?
Hı hı.
Bulacağım.
Bir tatil yapabildiniz mi Umut Bey'le?
Var var. Yaptım. Tatilimi de yaptım.
Evlilik nasıl gidiyor?
Her şey çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çocuk haberleri çıkıyor, evet.
Hamile olduğunuzda çok konuşuluyor ama.
Şimdilik gündemimizde yok.
Düşünüyor musunuz peki anne olmayı?
Zamanı gelince inşallah. Teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok sağ olun. Hadi öpüyorum sizi. Hadi bay bay, görüşürüz.
Gel gel. Günaydın.
Tamam Sucuğum, ben alabilirim artık. Teşekkür
İlayda
İlayda Hanım siz
ediyorum.
Hanım, siz nasılsınız?
nasılsınız?
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok sağ olun. Daha sabah konuştuk Nişantaşı'nda.
Neden böyle acelecisiniz aslında anlamadık biz de ama şaşırdık bayağı.
Geç oldu saat, evimize gideceğiz.
<laughs> Her şey yolunda mı peki? Neler yapıyorsunuz?
Yolunda çok şükür. Her şey gayet iyi.
Hı hı.
Arkadaşımızın doğum günüydü. Öyle ufak bir yemek yedik ara.
Ben çıkarayım, size teslim edeyim ben.
Teşekkürler. Öyle.
Yeni sezonda var mı peki bir dizi olacak mı?
Henüz netleşen bir şey yok.
Okuduğunuz proje?
Olunca haberiniz olur zaten.
Oğulcan Bey'le de aslında güzel bir giden bir beraberliğiniz var. Bunu evlilikle taçlandıracak mısınız?
Hep aynı soruyu soruyorsunuz.
Çoğu arkadaşlarınız da evli.
Başka sorular sorun artık.
Bunlardan biri de örnek hatta Alina Hanım şu anda gidiyor. Tabii buyurun.
Evlilik için de yaşınızın erken olduğunu söylemiştiniz aslında ama hala erken olarak mı düşünüyorsunuz?
Evet, öyle zaten. <laughs> Evet.
Alina Hanım 26 yaşında evlendi.
Daha gencim ben.
<laughs> Sizin 2 yaş daha büyük olmanıza rağmen düşünmüyor musunuz?
Arkadaşlar kısmet bu işler. Kısmet. Ben şu an çok mutluyum, çok huzurluyuz. Keyfimiz yerinde. Böyle şeyler kısmet. Ve böyle şeyleri konuşmak ayıp
Peki o zaman.
Tamamdır.
bence.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Neden bu kadar?